Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Toca Boca 1.38 sürümünü indireceğiz. İlk önce Google'a girip PlayerModus yazıyoruz. Şimdi minişlerim şimdi yazdık. Şimdi size ilk çıkan şeye basacağız. Buraya basacağız yani minişlerim. Böyle bir siteye gönderiyor bize. Şimdi de buraya basacağız. Bir dakika göstereyim size ilk önce. Burada da böyle şeyler var. Buraya basacağız. Minişlerim bende indirili olduğu için siz buraya basıyorsunuz. Sonra indirdiğinde ben de zaten indirelim. Şimdi sonra çıkıyoruz. PlayerModus'a gidiyoruz. Minişlerim girdik. Burada Toca Boca yazıyoruz. Burada yazılı. Minişlerim ilk çıkana basıyoruz. Buraya yani. Evet, ben de tüm açılı ama bu. Önerdiğim bu. En yukarıdaki. Bu minişlerim. 1.38 yazıyor burada. Ben de açılı. Şimdi açacağım. Ve uzun süreceği için minişlerim ben videoyu kapatacağım. Sonra açıldığında yine açacağım. Açıldı. Herhangi bir eve girip şimdi size yeni güncellemeyi göstereceğim. Bu eve gireceğim. Şimdi yeni güncellemesi bu. Şimdi göstereceğim. Burada artık ana sayfa çıkmanız gerekmiyor karakter tasarlamak için. Burada karakter şey, buna basınca karakter tasarlamaya gidiyorsunuz. Ben basmayacağım. Burada mesela küçük gösteriyor falan. Yeni güncellemesi gördüğünüz gibi. Yaşlı falan yani arayınca zorlanmayın diye. İşte minişlerim bu. Bir de bir şey göstereceğim burada yüz ifadelerinden.
Bir de bu. Bu. İki tanesi yeni güncelleme. Bu bir de bu. Bakın böyle. Böyle bir de böyle var. Ayakta uyuyabiliyorsunuz. Ve minişlerim, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Miniş ailemizin daha büyümesi için. Görüşürüz minişlerim.